Kim döndü biliyor musun Gogo?
Var mı lan?
Ha. Şimdi bir şey yaptım, kendime geldim. Demin diyor acil yardım lazım dedim. Ne oldu amına koyayım? İki dakika bir başım döndü. Bunları düşürdük. İçeri bir girişimiz var. Yat amına kodum çocuğu diye.
<laughs> Bak olayı anlat.
Ben ben olsaydım. Ne? Heh, heh.
Olayı birebir olarak her şeyi direkt yaşananları anlatıyorum.
Tamam.
Şimdi biz normal takılıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Gogo, ay, Antony bize telsizden info veriyor. Gogo kaçırılacak bilmem ne, sıkma mıkma bir muhabbetler dönüyor. Gogo e, muhtemelen Çeşeler tarafından vuruluyor ve daha sonrasında kaçırılıyor. Antony de bunları takip ediyor. Diyor ki Sandy Shores taraflarına gidiyorlar. Muhtemelen diyor bunları doktora götürecekler. E, ben, Antony, Summer üç kişiyiz. Gogo'yu kurtarmaya gidiyoruz. E, M J'yi bekliyoruz. M J o sırada muhtemelen başı dönüyor. Sesleniyor sesleniyor. Telsizden duymuyor.
Hı hı.
üç kişiyiz. Daha sonrasında e, adamları basmaya gidiyoruz. Basıyoruz. E, yanlış görmediysem iki ya da üç tanesini düşürüyoruz. Ondan sonra ben bayağı bir e, kötü durumda oluyorum. Gidiyorum kenara çalıya pusuyorum. Bunlar beni arıyorlar, bulamıyorlar. Daha sonra ben e, M J'ye haber veriyorum. Karşıdaki kişi, biz üç gittik ya. Muhtemelen onlar ya beş ya altılar. Çünkü biz içeriye sıkmaya başladığımızda illegal doktorun orada dışarıdan üç kişi daha dahil oldu. O üç kişiye de bayağı bir vurdum. Muhtemelen birini düşürdüm. iki kaldı.
Dışarıda üç varsa altılarda. Aa.
Tamam, al, ya, ya, ya beşti ya altılardı, bilmiyorum. Daha sonrasında e, ben çalıdan çıkıyorum. M J geliyor. Daha sonrasında e, Björn geliyor. Björn diyor ki şey, ben Björn'e mesaj atıyorum. Konum atıyorum. Diyorum ki çabuk gel. E, eğlence var. Daha sonrasında işte telsize atıyorum falan. Ben sol tarafta duruyorum. Hani bu illegal doktorun orada bir tane kum var ya. O kumun orada duruyorum. Tam alttan böyle her taraf net bir şekilde naklen gözüküyor. Tam kumun orada böyle yatıyorum oraya. Ben soldayım. M J sağda, Björn sağda. Ben sıkıyorum. Adamlar M J'ye kaçıyor. M J vuruyor. M J sıkıyor, bana kaçıyor, ben vuruyorum falan. Biz bunları bayağı sike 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 domalttık. Ben yanlış bilmiyorsam üç düşürdüm.
Sonra en
Ee, diğerlerini de bizimkiler düşürdü. İlk girdiğimde bizimkiler direkt düştü.
en son gözü kararttım amına koyayım. Björn'ün önünden girdim içeri laks diye.
Ya ben en
Ama bir şey
Korkudan altına
son
değil mi?
sıçtı amına koyayım.
en son şöyle bir şey vardı. Yani telsiz konuşmalarını söylüyorum kuzen.
Ha?
Ee, ben bir düşürdüm. Daha sonrasında ikinciyi düşürdüm. Ondan sonra direkt böyle düştü bas diye bir girdim <laughs> içeriye.
<laughs> Çok fenayım şu an.
Anasını sikeyim, ağzımın var ya suları akıyor böyle diye böyle ağzımın sularını sile sile.
Sonra düşürdük bunlara, sövmeye başladık bir turda.
Ondan sonra düşürdük bunları, bir güzel sövmeye de başladık. Yat yere yat orospu çocuğu, Gogo'yu almak kolay mı lan öyle falan.
Sonra ben savaş ganimeti olarak haraç kestim.
<laughs>
Çok fenayım şu an, çok fenayım şu an, çok fenayım şu an.
Böyle ağzımın salyaları aka aka böyle adamların üstüne gitti amına koyayım.
Geldim.
Ya bu elemanın çantasında molotof gördüm de almadım ya şimdi.
Abi bir dakika kalktı, geliyorum.
Yolda molda bir şey yok.
Maskem ile mod değiştirdim anlık. Ağlıyordum ya, artık gülüyorum.
Çok fenayım, çok fenayım, çok fenayım.
şey bu arada. Yaşanan olay birebir bir kere daha anlatmam bu arada, söyleyeyim. Böyle yayın onu amına koyayım.
Tamam.
Gidin C J, M J soracak ama ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu diye anlatırsınız.
Biz şimdi evde miyiz bütün gün?
Hocam ben evde mevde değilim. Ben bir tur daha sıkarım.
Ben de ben ben hiçbir şey olmadı bana ya.
Onların adamları kalmadı ki.
Yanımdan kurşun bile geçmedi.
Sıkacak. Onlar da bizim gibi yaralı.
Yani şimdi şöyle çıkıp e, şey yapmak...
Bilmiyorum. Bir şey oldu mu sıkacağım orada gelirse. Bak bak hızlıca geçiyor amına koydum.
Taranıyorum. S S
Geliyorum, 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 geliyorum. Güncel info ver abi.
Hiçbir şey yapamadı, sıkamadı. Karşılık verdi.
Sıktı mı?
Ee, Şugular, evet.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ben, ben vurdum bu arada.
Ne tarafa doğru gitti? Ne tarafa doğru gitti? Info ver.
İleriye doğru gitti. İleriye, galeri tarafına doğru.
Amına oğlu gel buraya. Orospunun çocuğu gel buraya.
Beni al, beni al. Tek başına
Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum abi, dönüyorum.
Salak Baho beni arıyor amına koyayım.
Amına kodumun oğlu.
Açmadım telefonu, açmayacağım.
Atla abi.
Gel.
beş kişi vurdunuz siz.
Ekran açıyorum, chat'e ver.
Oo, o şekil dur. Gel.
Ama yani bu kadar chat.
Tamam olsun yani. Olduğu kadar. Chat hazır mıyız chat?
Hani En azından temayı algılayın, anladın mı? Gözüküyor mu yayınımda şu an?
Aç bakalım. Aynen gözüküyor.
Veriyorum.
on üç kişi, oha bayağı iyi lan.
Burada işte şöyle, burada olay şöyle başlıyor. Chat'e anlatayım burayı. Abi mantık şu. Buraya ben illegal doktora getiriliyorum. Ben iki kişi vuruluyorum, vuruluyorum normalde. Ama dışarıda Çaça'nın, yani legalin adamları daha var fazladan. Bizimkiler bunu bilmiyor. İki kişi sanıyorlar burayı sadece Eray'dan dolayı.
Kanka mekanı bilmeyen yok zaten ya bu arada.
Aynen.
Sincap.
Burayı, burayı bilmeyen yoktur kanka zaten. Burayı toplanıp basıyor bizimkiler arabalarla. Ondan sonra şuradaki şuradaki şey Summer, Tony giriyor zaten. Summer'la Tony düşüyor. Damien'la M C kalıyor sadece dışarıda. Ondan sonra Damien'la M C dışarıda kaldıktan sonra içeride üç kişi kalıyor çaçalar. Düşenler de var, düşmeyenler de. Çaçalar üç kişi kalıyor. Bizden iki kişi kalıyor. Damien Björn'e haber veriyor. Björn geliyor, üç ve üç oluyor. Ondan sonra burası şu sol kapı bir de sağ kapı var ya. Bizimkiler bir sol bir sağ bastırıyorlar. Birini düşürüyorlar, ikiyi düşürüyorlar, bir de üçüncüyü düşürüyorlar. Burayı winliyoruz direkt. Çıkıyoruz sonra tedavi oluyoruz.
Şuraya bak, şuraya bak. Tony Uzi'yle nasıl tarıyor bak.
Ama çok zeki Eray.
Oturmamış işte orada.
Eray onu hesaba katmamış.
Evet, evet, belli oldu bak. Zaten çapraza düşmüş kanka, fark ettiysen.
Yani olay bu böyle gözüküyor.
Bak bak M J değil mi o?
Olayı anlatmak için açtım ekranı.
Oradaki M J'di değil mi en sondaki?
He?
<laughs> En sondaki M J'di değil mi? Karşıda.
En sondaki mi? Yok, M J D Summer işte kompakta tarıyor.
Aynen. Ha, okey.
Hangi bir yön?
<laughs>
Bizim Ironside olan. Oran. Yani o mantık burası böyle. Bir de şöyle.
Konvoy falan gitmeyelim bu arabalarla.
Hazırız.
Bu ne la böyle böyle konvoy.
Let's go hadi.
Bir zamanlar muscle'larla konvoy yapardık ha.
Şimdi biraz Japon mafyası olduk ama.
Konvoy gösteriş için değil ya. Yan yana olalım.
Çok hızlısın.
<laughs> Biliyorum, teşekkür ederim.
<laughs>
Aynen, aynen hızlı araban var. O hastane seks.
Hastane can yakıyor ya.
Can yakıyor ya.
Ay çok kaydı.
Oo, keşke.
Çok kaydı ya.
Bir yönünü atsın duvara.
Bir ya da iki araba mobil kalsın.
Bir ya da iki araba mobil kalsın. Tavsiye.
Bir tane mobile girin bizden.
Tamam, mobil biri biziz.
İki de biz alalım.
Ben de mobil alalım.
Ben hiç sevmiyorum aynı yerde durmayı ya.
Tepeyi alacağım rampanın.
Ben de aşağıya aldım.
Björn sevdin ha bu işi.
Fotoğraf çekmem lazım.
Ben çekerim, ben çekerim fotoğraf.
Aa, çok kötü bir şey gördüm demin.
Ben de ben de.
<laughs>
Ee?
Bir şey bekliyoruz ama niye bekliyorsun?
Bir sıkıntılı.
Oo, dertsel.
Dert tasa, keder.
Efkar.
Arabaları
Şu arabaları çekin de.
Sakın, sakın.
Bekleyelim bir.
Benim araba gibi ortaya koysanıza. Oraya ben çekmem.
Bu ne lan?
Bu ne lan? Savunun lan mekanınızı.
Keçi usulü, boş mekan tarama, konuşamadım.
Ha. Geçiyorum oğlum. Taşak geçiyorum.
Bunların bina hangisiydi? Şuradaki miydi, şuradaki miydi?
Şu.
Şu işte kahverengi.
Yoktunuz hesabı.
Lan Cro- Crosshair'ım yok.
Bu bina.
Evet evet.
Alo.
Tam böyle.
Bir saniye çekeceğim dur.
Orta parmak çekin, orta parmak.
Gel poz ver, gel poz ver. Bana bana buraya.
Tamamdır. Ben de alayım şöyle ses. <laughs>
Bir kişi arabaya binip mobil olarak rampanın tepesine al.
Gel bakayım bir şu kameradan.
Yok mu zaten orada araba?
Tamam ben varım, biri yerimi al.
Dönüşte şu kamerayı bir tane atsak mı ya? Çok atasım var.
Atmak değil de.
Beyaz binanın bahçesine giren kim?
Beni kafa kameraya kafa.
Bir poz ver bakayım Geralt.
Grafitiği hallediyorum, coverlayın.
Şarkılar sağ üstte arkadaşlar. Alayım şöyle.
Dur bekle.
Aldım S S ben.
Bozma.
Resim çekmeyi unutmayın.
Bir de buna şey efekti koyarım. Kamera efekti koyarım. Evet evet.
Tamam.
Şu duvara direkt sprey alsanız oraya.